Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte yeotk hissesine bakacağız. Bakın Yeotek'te iki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Fiyatlar kanalın orta bandının üzerine atmasıyla birlikte teknik analiz bize şunu söylüyordu. Kanalın orta bandında gerekli konsolidasyonu sağlayan bir hisse senedinde hedef kanal üst bandıdır diyordu. Ancak fiyatlar kanal üst bandına gitmeden maalesef dünya üzerindeki savaş baskısıyla birlikte tekrardan bugün kanal orta bandının milimetrik olarak test edildiğini görüyoruz. Hala yeotk hissesi stop pozisyonuna geçmemiştir arkadaşlar. Kanal orta bandının destek noktası yüz doksan dört T L'den geçiyor. yüz doksan dört T L'nin altında kapanış olmadıkça buralardan yukarı yönlü tepki hareketi yapması beklenir. yüz doksan dört T L'nin altında fiyatların aşağı yönlü daha da baskılanması beklenir. yüz doksan dört T L önemli bir destek bölgesi, altında kalırsa fiyatların yüz elli altı T L'lere kadar baskılanma riski vardır arkadaşlar. Ona göre bu bölgenin yakinen takip edilmesi lazım. Önemli bir destek bölgesi olmasından kaynaklı ben bu bölgelerden yukarı yönlü tepkiyle fiyatların iki yüz yirmi T L civarlarına kadar kısa vadeli hareketlerde bir tepki yükselişi yapmasını beklerim. yüz doksan dört T L'nin kırılmasıyla aşağı yönlü baskılanmanın daha da artması teknik olarak beklenir. Şu an için herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Daha önce yapmış olduğu sert hareketliliği aynı şekilde bu kanal orta bandına kadar yapıyor ve buraların tutması ihtimalinde tekrardan yönünü yukarı yönlü çevirmesini bekleyeceğiz. Ancak altına gelmesi halinde ise düşüşlerin sertleşmesini bekleyeceğiz. Olası bir şekilde fiyatlar yüz doksan dört T L'nin altına gelirse bir gün bakmak lazım. Bakın bu bölgede de fiyatlar bir gün altına geliyor. Sonrasında yukarı attığını görüyoruz. Burada da aynı şekilde sadece bir gün altında kalıyor. Sonrasında sert bir tepki yükselişi oluyor. Aynı burada da arkadaşlar bakın bir gün altında kapanışla birlikte bu kanal orta bandımızın sert bir şekilde yükseliş trendi getiriyor. Dolayısıyla yüz doksan dört T L'nin altında kapanış yapan yeotk hissesinde bir gün beklemek lazım. Ertesi gün üzerine atamıyorsa stop olup kenara çekilmek daha doğru bir strateji olabilir. En azından ben bu şekilde yapıyorum ve bu şekilde takip ediyorum. Sizler bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Ben yapmış olduğum işlemlerimi sizlere anlatıyorum. Sizler kendi işlemlerinizi lütfen kendi bilgilerinizle ve kendi risk iştahınıza göre yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Hiç kimseye göre alım ve satım pozisyonu oluşturmayın. Kendi bilgilerinizle kendi paranızı yönetmeye çalışın. Kısaca toparlamak gerekirse yüz doksan dört T L bizim aşağıda destek noktamız, yukarıda ise iki yüz yirmi T L'ler direnç noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. iki yüz yirmi T L'lerin üzerinde Biraz daha güçlenen yeotk hissesi göreceğiz ve yönünü yukarı yönlü çevirmesini bekleyeceğiz. Ancak iki yüz yirmi T L'lerin altında ise tekrardan kanal orta bandımız destek olarak çalışmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.